Yeter artık! Uğraştırma bizi! Buradan kurtuluşun yok! Teslim ol! Roketi hazırla aslanım. İşaretimle burayı tepesine yıkacağız.
Durun, ateş etmeyin. Teslim oluyorum.
Dur! Arkadaşın nereye kaçtı? Ömer, Şahin alın şunu.
Emredersiniz.
Ver, ben bebekleri severim de.
Korkma bacım korkma. Yıkanacak çamaşırlar vardı. Aman kimseler görmesin. Komutanlara çarpılmayalım sonra. Al. Geçen yıkadıklarının parası. Hadi kolay gelsin.
Allah senden razı olsun komutanım.
Asmin artık benim kardeşimdir.
Allah razı olsun komutanım. Kızımı kurtardın. Allah senden razı olsun.
Hadi iyi günler bacım.
İyi günler komutanım. İyi günler. İyi günler.
Yavuz bir, Yavuz üç.
Devam et.
Piknikten dönüyoruz. Bir çakal var yanımızda. İkisi öldü, biri kaçtı.
Anlaşıldı. Yavuz üç. Bunu dönünce seninle konuşacağız.
Anlaşıldı.
Hey aslanlarım be! Hey aslanlarım be! Kim tutar lan sizi be? Kurban olam size! Kurban olam! Allah başımızdan eksik etmesin. Selam dur lan canavar, selam dur. Güle güle, güle güle. Aslanlarım benim.
Geldik. Burası son durak. İstersen son kez bak dağlara ha.
Uy uy uy.
Hadi.
Hoş geldin abi. Odama götürün, geliyorum. Üzerini iyi kontrol edin.
Cellat Subay.
Emredin komutanım.
Ne bu asubayım? Ne emir verdim ben? Gidilmeyecek demedim mi?
Ama komutanım bakın.
Ben neyin nasıl yapılacağını bilmiyor muyum?
Yüksek tuş!
Bugün bir şehit verdik.
Şarjör çıkar.
Daha fazlasına tahammülüm yok demedim mi?
Vurma kolunu çek.
Sen ne yaptın?
Atım yatağını kontrol et. Vurma kolunu bırak. Tetik düşür. Emniyete al. Komutanım, bunlar üzerinden çıktı.
Adın ne? Bunun kimseye faydası yok. Hadi konuş da bitsin bu iş. Adın ne?
Bebeğim ne olacak?
Bak, böyle bir yere varamayız. Adını söyle, işlemlerini bitirelim, gönderelim seni buradan. Şimdi söyle bakalım, adın ne?
Kod Ajin.
İyi, jandarmayı ara sor bakalım. Kodaj'ın kimmiş?
Emredersiniz komutanım.
Ne var bunda? Ne var bunda? Bunda ne var?
Eğer kardeşime bir şey olursa hiç acımam. Eskere gider, Ajin'e yardım edenin sen olduğunu söylerim. Haberin olsun.
Bebeğim ne olacak komutan?
Bebeğin ne olacak ha?
Celil abi dur.
Bebeğin ne olacak ha? Bebeğin ne olacak?
Çocuklar gidin Serdar komutanı çağırın.
Ulan Osman'ın bebeği ne olacak ha? Hiç düşündün mü? Daha babasını görmedi be.
Celil abi kendine gel.
Konuş lan!
Celil abi.
Yanındaki o nişancı kimdi? Osman'ın künyesini kim aldı?
Celil abi. Tutuklu benim sorumluluğumda. Bırakır mısın lütfen?
Ben onu sen hal hatır sor diye getirmedim Şefik. Konuş şimdi. Künyeyi alanın adı ne? Osman'ın oğlunun resmi kimde?
Bilmeyem komutan.
Ya konuşursun ya da beynini şu duvardan kazırlar.
Celil abi silahını indir!
Sana son kez soruyorum. Kimdi o künyeyi alan?
Celil! Bırak onu! Bırak onu!
Komutanım.
Celil, sana son kez söylüyorum. Bırak onu. Bu bir emirdir.
Daha bitmedi.
Çık dışarı. Çık! Bu ne? Ne var içinde bunun?
Bebeğimin fotoğrafını çekmişim. Onlardır.
Örgütte görevin neydi senin? Nezarethaneye götürün. Başından nöbetçi eksik olmasın.
Emredersiniz komutanım.
Ha, Şefik. Şu kaçan kız için köye birilerini gönderdin değil mi?
Doğrudur komutanım. Çocuklar köyü arıyorlar.
Şu kadın önemli biri galiba. Dikkatli olmak lazım. Ne olur ne olmaz.
Baş üstüne komutanım.